Kerem İbiş. Diğeri neydi?
Diğeri Bal da onunla takılmıyormuş galiba artık.
Eskisi vardı bir de. Okey. Atlayın abi. Zırhları da koysan artık.
Ha iyi dedin onu. Ha. Alın ikişer ikişer. Birini daha al. Birader sonra arına vereyim. Polis geliyor. Hızlı da gitmiyoruz.
Sağ çekebilir miyiz lütfen?
Yani.
Lan zırhları bırakmayı unuttun amına koyayım bana.
Bıraktım iki tane, al onu.
Yok.
Şu an bak.
Ha.
Bir tane daha bırakacağım.
Tamam aldım.
Kemer takın.
Ben bu herifin şeyini niye duymuyorum lan? Siren sesi.
Fısıldıyorum amına koyayım.
Hayır hayır, sirenini duymuyorum polis.
Biz hızlı da gitmiyorduk bu amına koyayım.
Açmadı galiba.
Niye çevirdi bizi?
Büyük ihtimalle dediğim muhabbetten.
Harbi mi diyorsun?
O yüzden bastım kaçtım ya zaten.
Gördü bu arada gel.
En kötü bir dar alanda vuracağız yani. Yapacak bir şey yok. Doluyuk. Destek gelecek.
Hı hı. Yine girdi. Bu arabayla araya girmene gerek yok bu arada. Mesafe açsan kaçıyorsun.
Geçecek, geçecek. Bunlar da geçecek.
Şimdi açtı bak sirenlerini.
Amel şey dava edelim. Dur çağırmadı bizi de. <laughs> Uyarmadı kardeşim, açmadı sirenini.
<laughs>
Birader bir şey değil mi?
Direklere çarptı.
Bumperlı yolda bas kaza yapmadan o enayi şey yapar, kaza yapar.
Bayağı mesafe var evet. Bayağı açtım mesafeye bu arada.
Hayır.
Artık sik. Ha kaza yaptı.
O da yaptı. Geçecek, geçecek. Bugünler de geçecek. Bir daha kaza yaptı.
Bayağı kaza yaptı. Geliyor ama hala haberin olsun.
Gördü.
Nasıl çarptık lan ona biz?
Buradan çıkış yok bu arada.
Ben de anlamadım ki.
Bak ne yap biliyor musun? Buradan gidemezsin. <laughs> Destek geldi.
İki araç oldu.
İyi şanslar.
Bayağı gecik. Güzel bir viraj alırsan görmez bu arada.
Gördü.
Gördü. Girdi.
Kaza yaptı. Yine fark var. Tekrar sol. Aa, Yavuz uyandı bizim. En kötü onu bir yere çeker vururuz bunları. Efendim yavrum. Alo.
Bayağı var mesafe, haberin olsun.
Polisten kaçıyoruz. Adamı dünkü çocuğu vuracağız ya.
Gördü.
Kaan Derin değil de diğeri. Onu vuracağız. Eğer Cevahir'i kaçarsak alo diyeceğim.
Hala gördü.
Kaçamazsak da hazırlıklı ol, zırhını falan al, polis vurabiliriz. Doluyuz çünkü. Eva bizde.
Mesafem var bu arada, gördüm.
İşte sorun orada. <laughs> En azından birimizi alamazsın büyük ihtimal. Yok yok, gerek yok. Al al. Üzerinde hazır olsun.
Takip ediyor hala, haberin olsun. Hala takip ediyor.
Kaza yapmadım. Vuruyor muyuz? Vuralım bence.
Fark et.
Vuruyoruz, go. Çevir.
Devam edebiliriz direkt araba.
Çevir. Aracı çevir. Oyalıyorum ben, çevir.
İyi dedi.
Bayılmış olabilir. Çeviriyorum aracı. Dön dön.
Çeviriyorum çeviriyorum.
Destek çağıracak bu arada, hızlı çıkmam.
Gelin arabaya, gelin arabaya.
Geldik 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 geldik.
Gelmeye çalışıyorum.
Şunu yapmak istemiyorum da Victoria tek başına olunca canavar oluyor.
Birader sol arka veya sağ arka. Sol arka. Sür üstüne baba, kaç. Lastikimiz gidik ona göre.
Dayı lastik nasıl patladı bizim amına koyayım?
Sıktılar büyük ihtimal. Tehlikeli. Geri.
Buradan in aşağı. Sağ yap. Okey, sol dolu.
Yok, buradan git. Buradan git ama sollu bir yerden çık. Aynı sokağa çıkma abi.
Abi aynı sokağa çıkmıyor zaten burası, rahat olun.
Bir şey diyeceğim. Bir de bence tamir edelim. Var mı şeyin?
Yok ki kitim.
Torpidoya bıraktım sana. Ayda.
Amına koyayım ya.
Sıkma sıkma sıkma. Gerek yok. Sıkma.
Takip.
Gelmeyecek zaten tek başına. Ya ebenin ama ama.
Ya. Arın torpido bir tane şeyini almamışsın.
Hmm.
Zırhını. Birader.
Bu gelir. Bu gelir, vururuz bunu.
Gelecek gelecek. Sen arabanı sürmene bak. Bir nokta belirleyelim. Yavuz oraya geçsin.
Pa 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 pa.
Kırmızı garaja kadar sürebilir misin?
Sürerim.
Okey. Kırmızı garajın zemin katında beklesin. Alayım onu. Birader ateş etsene arkaya.
Geliyor bu arada.
Lastiğine sıksana. Kırmızı garajın zemininde bekle. Polisleri vurduk. Tamam. Vurduk birazdan peşimizdeler.
Ben beceremiyorum kafamı geri çevirmeyi.
Hızlı ol. Tamam. Evet zemine. Bineceğiz, arabaya bindireceğim seni. Tamam. Hadi.
İki araçlar bu arada.
Bir de ben halledeceğim şimdi, bir saniye. Bu ne oğlum?
Evet. Ben de beceremedim.
Nasıl lan?
Hı hı.
Birader sola dön hep. Hep sola dön.
Değil, sola dönersem ölürüz.
Görüşümü şey yapıyor. Zortlatıyor.
Baksana amına.
Arayıcı zaman neyse. Çarpacak. Çarpmıyor lan. Oğlum arkaya nasıl nişan alamıyorum ben ama. <laughs> Kırmızı garajı geçmemiz lazım. Birader.
Bu lastikle bir tık zor ama.
O zaman Baymu'da ineceğiz dayı gene. Yapacak bir şey yok. Bizim telsizimiz kaçtı? Ona da bakayım söyleyeyim, bizimkine haberleşelim. 294 28. 294 28. Birader 294.28 294.28 Waymo'da bir arabayla gelmeye çalış. Evet. Kapat.
<laughs> Bir tane lastik alacaksınız daha çok zor değil.
Oğlum hepsini taradım lastiklerin. Taradım yani, hep lastiğine sıkıyorum.
Çarpacaklar.
Hı hı.
Duyuyor musunuz?
Duyuyor musun? Hızlı hareket et Yavuz.
Evet. Tamam, araba çözüyorum.
Çabuk ol.
Bu arada müdahale edecekler direkt, haberiniz olsun.
Evet.
Farkı aç, banyoda gir dayı. Banyoda gir. Bak açıkta gitme.
Bu neydi? Neye çarptık lan biz?
Sudan etkileniyor araba.
Okey. Okey.
Yapacak bir şey yok. Ateş edecek.
Araba çözdüm.
Kafayı.
Weymouth'un neresi abi?
Ya gözlerim kötü oldu be.
Sakin.
Alo.
Duyuyorum.
Duyamadım. Ha, duyamadım, kötü oldum.
Weymouth neresi? Neresi Weymouth'un?
Kırmızıya gelsene, kırmızıya direkt.
Kırmızıya gel.
Dönüyorum.
Yerde bekle, arabaya binmeden arkamızdan geleni ateş edebilirsin ona göre.
10 foot mu bekleyeyim?
On foot bekle, zaten arabaya bineceksin, bizim arabaya.
Tamam. Bu taraftan gireceksiniz buraya.
İlk girişten geldik bile biz. Bir tur dönelim sen gelinceye kadar zaten göreceğim bizi.
Geldim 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 geldim.
Okey tamam.
Bu
Şey tarafı
Okey, kuzeyden gireceğim.
tarafında bıraktım arabayı.
emlakçı. Emlakçı tarafı gireceğiz.
Arabayı durdurduğumuz gibi müdahale edecekler bu arada.
Tersten okey. Direkt sıkayım mı?
Evet zaten müdahale edecekler bize.
Tamam. Bir girişteyim girişteyim.
Hazır ol yani. Okey.
İneceğiz mi biz?
Yapıştır. Tamam.
Geri binin, geri bin, geri bin.
Geliyorum araba.
Araba çalışmıyor, araba çalışmıyor.
Tamam, arkaya dikkat et. Yukarı doğru yürüsenize. Yukarı. Karşı.
Yukarı koşuyorum ben.
Kötüyüm.
Çık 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 çık.
Bunu niye alamadım ben? Bir gitti bizden.
Alamadım onu.
Çıktım ben kırmızıdan.
Aşağı mı atladın?
Hı hı. İkinci kattan aşağı atladım. Dümdüz koşuyorum dışarı doğru.
Geliyorum ben de yanına.
Gördü biri beni. Gelme istiyorsan hiç. Beni saracaklar.
Onu yapmasaydın iyiydi ya. Ben düşeceğim, düşüyorum. Biri düştü.
Bendeler.
Tamam geleceğim.
Ya Umut'u alsam yukarı çıkmaya devam edecektim. Yeleğim yok diye şey yaptım direkt. Anla ki abi yani. Ya bir de oyunum kastı, anlamıyorum gerçekten neden kasıyor. Hiçbir şey yok bilgisayarımda. Ne Natural Vision var ne başka bir şey var. Sadece yayın var, geliyorum ben.